Uzun zamandır sosyal medyada içerikler üretiyoruz ve bize çok güzel yorumlar geliyor. Bu yorumları sizin için bugün yorumluyorum. İlginç şeyler de var arasında. Çiftçi Towers videomuza hocam evi gezemedik, kameraman size zoom yapmaktan evi gösterememiş ki biraz biraz kıyıdan köşeden gördük, o kadar anlayamadık hiçbir şey. Onur.
Şerif Bey, evde eşya yoktu. Ben de size odaklandım.
<laughs> Birisi de cevap yapmış. Görsen alacaksın yani demiş. Sen böyle videolar izlediğin zaman almak için mi izliyorsun ya da aboneler burada olmak için mi bakıyor? Sorunun amacını anlamadım. İnşallah alırsınız. Bir dahakine daha çok gösterelim. Ben biraz kenara çekileyim. Çok mu aradınız bu kıyafetleri demiş. Ya işte o gün böyle bir kruvaziye takım giydik. Yapmaya çalışıyoruz ama belki de beceremiyoruz, bilmiyorum. Esenyurt'taki ev ile takas olur mu? Belki olur. Neden olmasın? Emlakta her şey mümkün. Evi görmeden karar vermeyelim. Dubai'den 150 bin dolara stüdyo daire almak mümkün müdür? Ben de cevap yazmışım. Mümkündür diye. Evet, mümkün. Abi Dubai'den ev almak istiyorsak seni arayıp da beni kazıklarsan Dubai hükümetine şikayet edebilirsin bizi. Beni kazıkladı diye bizi de atarlar vallahi. O yüzden öyle bir şey mümkün değil.
Abi dedik, bağrımıza bastık, kıyak abimiz.
Vartur tanıtım videosu. Videoda 1987 kuruldu diye başlıyormuş. Birisi de ben 1987 doğumluyum kral demiş. Ben de 86 doğumluyum. İkinci nesil. Baba şirketi. Golf'le takas olur mu demiş. Golf takas zor. Araç takası. Hele Dubai'de ev falan. Herhalde bu meslektaşımız realtor yazıyor. Dubai'den emlak alacak olsam ben sizden başkasını tanımam. Yan yattı, battı, kaçtı olmaz. Neyse o doğru söylüyor. Yan yattı, kaçtı olmaz. Biz buradayız. Dubai dünyada en iyi yatırım alanı videosu yapmışız. Abi 50 dolar birikim var. Nasıl bir önerim var yatırım için? Yani Starbucks'tan kahve. <laughs> Veya Starbucks hissesi. Mert Başaran'a doğru gönderme. 50-50 birikiyor yani, damlaya damlaya göl olur. Usta senin reklamları engelledim. Yine çıkıyor karşıma. Instagram'da tanıdıklarım mı var? Vallahi hiç tanıdığımız yok ama iyi reklam veriyoruz. Dubai Row Marina videomuza SimCity sanan tek ben değilim değil mi demiş. Vallahi doğru söylüyor. SimCity gibi şehir. Nasıl dikmişler o binaları, ortaya marina çıkarmışlar falan. Lan 300 bin dolar tam olarak kaç para? <laughs> Birisi de şey yapmış. İyi para kanka demiş. Aşağı yukarı 10 milyon TL.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Selçuk Bayraktar'ın sesiyle aynı. Var, bu birkaç defa daha geldi bu yorum. Ben de izledim. Benziyor. Yalan olmasın. Salçalı ekmek yerken izledim. <laughs> Afiyet olsun. Çok severim ben de. Dostum sen yanlış yapıyorsun. Buralarda alacak kitlenin senin videonda ne işi var? Bana söyler misin? Vallahi herkesin Instagram'ı var. Sabancı, Koç. Hepsini sayın. Herkesin Instagram'ı var ve bakıyorlar. Mesaj da atıyorlar. Instagram'da bu arkadaşlar da var. Bunun için kaç tane tıraş yapmam lazım hesaplar mısınız? Vallahi tıraşına bağlı. 2000 liraya tıraş yapan da var. 200 liraya da. Sen 2000 liradan yaparsan daha çabuk çıkabilirsin bu işten. New York'ta satılık 22 milyon 750 bin dolarlık daire videosuna yakınlarda BİM Şok var mı demiş. Yakınlarda BİM Şok yok ama New York'un aynı benzer tarzda marketleri mevcut. Ama New York'ta çok ucuz bir yer değil. TL değil iplikçi, dolar hem de 22 milyon. <laughs> Doğru. TL ile çarpınca bayağı büyük bir para yapıyor. 750 milyon TL falan gibi.
Lira, dolar her neyse. <laughs>
Ev bir tane Yusuf Ensari ediyor.
Yusuf En-Nesyri var Şerif Bey. Fenerbahçeli futbolcu. Tam o fiyata bonservisi. 22 milyon 750 bin dolar bonservisi.
Tam denk gelmiş o zaman. Doğru söylüyor ama insanla ölçülemez tabii ki. Kendini güçlü hissetmek. Ne oluyor abi bu daire alınca? Süpermen mi oluyoruz mesela? Beton manzarayı muhteşem manzara diye pazarlama. Ayrıca o Amerikan rüyası bitti artık. Ya arkadaşlar New York görmeden bir şey demeyin bence. Etkileyici bir ortamı var gerçekten. Ben seviyorum. Her şehrin kendine göre dokusu vardır ama. Bu arada Amerika macerası rüyası bitmiyor. Nasdaq'a girin. İlk bindeki şirketlerin hepsinin değeri milyar doların üstünde. Türkiye'deki borsaya giriyorsun. Yani 5 milyon dolarlık tostçu bile borsaya girmiş. Yani karşılaştırılmaz ya.
Videoda beton manzarası yok ki aslında.
Ha evet, bildiğin 6 kilometreye 1 kilometrelik park var, bir orman gibi. Alıyorum. Hayırlı olsun. Buna manzara mı diyorsunuz cidden? Ben de cevap yazmışım. New York City Central Park manzarası dünyanın en iyi metropol şehir manzaraları arasına göre. Ben de çok böyle kibar kibar yazıyorum. Gelseniz burada güzel yorumlar yaparız. 22 dolarım var mı da tek sorunun manzaraymış gibi konuşuyorsun da hele ne diyecek. Yani herkese doğru düzgün cevap vermeye çalışıyoruz ama parayla da alakası yok. O şehir kendine göre güzel bir şehir. O parayla Adana'da ilçe satın alırım. Alamazsın ama köy alırsın. Köy aldırır. Mangal yapmak serbest mi? Değil. Bilmiyorum, belki balkonda böyle elektrikli cinsinden çok fazla kömüre girmeden. Metroya yakın mı? Yakın. New York her yer metroya yakın. Yaşıyorsun bu kafayı Şerif Ağa. Yaşıyoruz valla. Ben de çok seviyorum buraları. Ev satışları kesat olunca demiş. Bu yorumu çok duyuyorum bu aralar. İşler durdu, Dubai pazarlığı. Dubai'de işler durdu, İstanbul pazarlığı. Arkadaşlar hiçbir yerde iş durmadı. Her yerde satıyoruz şükür. Ama tabii ki emlakçılık kısmet işi. Satamadığımız günler de oluyor. Ama herkes kendine göre bir iş gücü versin. İşimiz var Allah aşkına. Bu adamı görünce nedense tosuncuk aklıma geliyor. Valla bir dolandırıcılık, ticari bir faaliyetimiz yok. Birisinin malını başkasına satıyoruz. Biz aracıyız. Doğruları söylüyoruz. Demiyoruz ki ya işte bizim çiftliğimize yatırım yapın da biz size yumurta vereceğiz falan. Öyle bir ticaretimiz yok. Nedense Tony Stark vibe aldım. Tony Stark ne?
Iron Man.
Ha ben mi? Ağzından bal damlıyor. Keşke olsa biraz spor falan yapsak. Gaziantep dedi diye beğendim. Bu Dubai İstanbul karşılaştırmasında yemek olayını Gaziantep'e gönderme yapmıştık. Gaziantep ya yemeğin başkenti, tüm dünyada bir numara. Çok tatlı cevaplar vermiş Şerif Bey. Sanırım Dubai'yi seviyor. Seviyorum. Dubai'de seviyorum. İstanbul'da seviyorum. Dünyayı ve yaşamayı seviyorum. Vartur çalışmak ister misin videosuna başvuruyu nasıl yapıyoruz? Evet, güzel kapanış oldu. Başvuruyu yapmak istiyorsanız buraya da yorum yazabilirsiniz. Beni gördüğünüz her yere yazabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Her yerden dönüyorum. Seni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız varsa yine buraya yazın. Yine size cevap veririm.